Herkese selamlar arkadaşlar. Sizlerle birlikte Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Bildiğiniz üzere arkadaşlar geçen bölüm şuraya köylüler getirmiştik. Şuna abi demir satıyoruz. Demirci köylüsü. Ee, buna da koruma s- çıkarmıştık abi. Bunda bir büyü yoktu. Buna verimlilik çıkarmayı ve şu alanı düzlemeyi düşünüyorum abi. Ee, benim küreğimde verimlilik bir vardı değil mi? Yani ben o verimlilik bir ile orayı düzleyemem neredeyse. İmkansıza yakın. bir- Yani imkansız değil, düzlenir de yani. Çok zor, sıkıntı. Yani ben o işsizliğe girmem. O yüzden abi bundan verimlilik büyüsü çıkarmayı deniyorum ama bir türlü de çıkmıyor yani. A- aşma bir ya mesela aşma bir büyüsü mü gelmiş? Onarım. Ya onarım güzel. Onarım alabilirdik ama kalsın. Servet iki aslında çok ucuz ha. Servet iki alsak mı? Alsak mı deyip direkt kırdım. Verimlilik iki. Verimlilik beş lazım abi bana. Hadi gene dört falan gelse alınabilir de yani. iki alınmaz ya gene. Verimlilik iki de değil yani. O kadar da şey olmaz. Ben arkadaşlar bakayım. Verimlilik beş çıkaracağız bir türlü. Bu da çoklu atış. Mesela çoklu atış hangi neye basılıyor, ne işe yarıyor? Ben onu bile bilmiyorum. Saçma sapan büyüler veriyorlar ya. Arkadaşlar verimlilik çıktı. Verimlilik beş çıktı. Ve çok da şey olmadı yani, çok şey yani çok fazla da beklemedim. Çok fazla uğraşmadım. Şansa bala çıktı. Ama alacak yeterli zümrütüm yok. Ve sıkıntı olan şey demirim de yok abi. Demirim de yani bitti. İnşallah bu verimlilik büyüsünü değiştirmez yani. Değiştirebiliyor diye biliyorum. O değiştirmeden benim bir şekilde zümrütleri toplayıp satın almam lazım. Burada demir yok değil mi? Burada demir yok. Abi bir tane daha köylü var. Büyümüş hatta. Verimlilik değil mi hala? Abi o verimliliği bırakmadan benim acilen şu zümrütü toplamam lazım da dört zümrüt daha lazım. Kitabım var mı benim? Aa ya kitabım var, tamam. Bir an kitabım da yok. Kitapta bulmam lazım diyecektim. Abi dört zümrüt. dört tane. Ya şurada niye golem spawn ol... Acaba şu golemden mi spawn olmuyor? Demir farmı da acaba bundan dolayı verimsiz çalışıyor olabilir mi? Kardeşim öl. Tamamdır. Ee, beş demir abi. Bir zümrüt daha geldi. Kaldı bize üç zümrüt daha toplamam lazım. Abi düştüğüm hale bak ya. üç zümrüt. üç tanecik bak. üç zümrüt daha ya hadi. Ya abi niye golem spawn olmuyor bunda? Köye gitsem acaba baş. Benim çubuğum var mı abi? E, yirmi altı şurada var. Şunu çevir otuz sekiz. Şurada köylü duruyor mu? Orada köylü de yok orada abi. Şurada bir tane çubukçu köylü vardı abi. Okçu köylü. O köylü yakında mıdır ya acaba? Şu köylüden çok uzaklaşmak istemiyorum şimdi verimli değiştirir diye. Yok abi. Yakında değil galiba.
Ne yapacağım? Tek çare demir go-, demir golem spawn olsana. Taktik. Ne yapacağım buldum abi. Şöyle. Bu açıkken abi böyleyken silinmez muhtemelen. Gerekirse bir saat A F K bekleyeceğim. A F K bekleyeceğim. Demir farmını demir birikecek. Demirle zümrütümü kasacağım abi. Ben biraz bekleyeyim o zaman. Arkadaşlar şöyle yaklaşık bir iki dakika, üç beş dakika falan oldu sanırım A F K duralı. Zaten çok az zümrüte ihtiyacım olduğu için bir şey diyeceğim. Farmdaki zombi burada duruyor mu? E, duruyor abi, niye? Bu köyler zombiden korkmuyordu. Alo, korksanıza şu zombiden. Korkun, kaçın, bir şey yapın. Şuraları bir kır bakayım. Abicim zombiden kaçsanıza. Aa, saçmalık değil mi arkadaşlar? Heh, sonunda, sonunda. Sonunda golem geldi ya. Sonunda golem geldi ya. Dur yardım edeyim ölmesinde. Hadi ver şunları. Başka var mı? dört tane demir var abi. dört demir bir zümrüt demektir. Kaldı iki zümrüt abi. Düştüğümüz hale bak ya. Aha üç zümrüt alıyor. Eyvallah. Arkadaşlar ben biraz daha A F K bekleyeyim bakalım. Arkadaşlar gene iki üç üç dakika falan oldu herhalde. Yani zaten yirmi üç zümrüt, bir zümrüte ihtiyacım var. Bir tane golem doğmuş olsa bitiyor yani. üç beş dakika sadece A F K bekledim. Evet. Tamam. Alıyorum abi. Sonunda alıyorum. Verimli. Şunu ver abi, şu zümrütü bana. Ver abi verimlilik beşi de. Ee, geçen bölüm örs yapmışım herhalde. Örs var envanterimde. Geçen bölüm yapmıştım sanırım abi. Ee, şöyle verimlilik basalım mı? Haydi bastım, hayırlı uğurlu olsun. Verimlilik beş abi. Vatana millet hayırlı uğurlu olsun. Bir uyuyalım da sabah olsun abi. Günaydın arkadaşlar. Ee, şimdiki yapacağımız şey abi. Şu yağmur, ha, yağmur da durdu. Ee, şimdi şu alanı şöyle komple almayı düşünüyorum. Ama bu kürek kırılmaz inşallah. Canı da bayağı az. Ben biraz alayım bakalım abi şu kısmı. Hadi bana kolay gelsin. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir alan yaptım da yani kürek çok hızlı kırıldı abi. Şurayı yapmam belki de bir dakikadan az vaktimi aldı. Ama yani kürek aşırı fena yani canı gitti. Kırıldı kırılacak. Bununla daha bir şey yapamam. Ee, benim e, bunu tamir etmem lazım. Tamir Yani tamir büyüm yok. Onarım büyüm yok. Ee, şurada bir tane köylüm var. Bir saniye. Şunu al bir abi. Aa, envanter mi dolu? Şu toprakları bir at abi şuraya. Şunu at. Şu gereksizleri bir atalım abi. Şu rayları ver. Ne olur ne olmaz. Belki lazım olur abi. Şu taşı at. Ee, başka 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 kitap var burada. Şu gelince attım. Şu tuzak kapısını attım. Başka da bir şey atmama gerek yok sanırım abi. Ee, şu ağacı abi kırabiliriz. Ee, şu diğer köylü abi bir tane onarım büyüsü çıkartmam lazım o köylü. Ee, tamir büyüsüyle beraber e, şu küreğimi tamir edeceğim. Kırılmazlık gelirse onu da alabiliriz. Ama şu an tamir daha önemli. Yani kü- kürek zaten kırıldı kırılacak. Bu saatten sonra kırılmazlık buna bassam da basmasam da çok bir şey değişmeyecek. Ee, şuraya getirebilirim o köylüyü. Şöyle abi. Şurayı kır. Şunun şuradaki şeyleri al abi. Tuzak kapısını falan. Şurayı da abi kıralım bir. Tamamdır. Şurayları ver abi. Tam şuraya gelecek. Tamam. Yolla bakalım köylüyü. Şu bendeki vagonu da atayım şuraya abi. Ee, şurayı kırdım. Ee, bana bir tane kürsü lazım abi. Kürsü kürsü kürsü. Ee, şöyle bir tane kitaplık yapayım o zaman. Şöyle bir kitaplık. Ee, yarım basamak var mıydı bende? Yok mu? Şöyle bir de yarım basamak yapacağım. Bir saniye, yanlış oldu. Şöyle şöyle. Abi şöyle bir tane kürsü yapalım. Ver şu kürsüyü bana. Ee, şimdi şu tuzak kapısını da ver. Kürsü şuraya abi. Şunu kır. Şunu da kırdım. Tamamdır. Şimdi ee, şu yarım basamağı şuraya. Şunu buraya ve hazırız. Keşke ilk büyü ne geldiğine baksaydım. Belki ilk büyü de gelmişti umarım. Abi itme büyüsü mesela neye basılıyor? Bence gereksiz çarpma dört yani. Çarpma dört neye? Yani bu büyü neyle kullanılıyor? Bilmiyorum yani. Çok gereksiz büyüler olduğunu düşünüyorum. Ya da ben öyle sanıyorum, bilmiyorum. Hadi bana kolay gelsin. Bundan çıkaracağız tamir büyüsü inşallah. Arkadaşlar kırılmazlık geldi. Ee, fiyatının pahalı olmasına bakmayın abi. Bir kere yanlışlıkla köylüye vurdum. Ondan zam yaptı. Ee, şöyle bir demir alacağım şu farmdan. Farm çalışmaya mı başlamış? Bana mı öyle geliyor? Şunu bir öldürelim bakalım abi. Tamamdır. Kaç demir? Oo, güzel. Ee, aşağı yukarı benim kaç zümrütüm? Bir zümrütüm var benim. Benim de zümrütüm yok ki. İnşallah toplayacağız zümrütleri. on bir. Bak zam yapmasaydı alabiliyordum abi. Zam yapmasaydı alabiliyordum. Ee, bana bir tane daha şey lazım. Aa, benim kitabım var mı? Benim kitabım yok. Şurada şeker kamışı bir şey var.
Ee, kağıda ihtiyacı... Ay, şeker kamışı var bende. Benim kağıt, kağıda ihtiyacım var. Şöyle abi bir kitap yapayım ben. Hepsiyle yap abi. Dört tane kitap lazım olacaktır. Ee, son bir tane de zümrüte ihtiyacım var abi. Şuradaki... Ben buraya nasıl düştüm ya? Kürek kırılmaz değil mi? Yok, kırılmadı, tamam. Ee, şey şuradaki köylü burada mı? Oradaki okçu köylüsüne ne oldu, gelmiyor abi. Şu okları satıp bir zümrüt alırdım ben ondan. Abi siz de artık spawn edin şu golemi. Abi ben biraz zümrüt kasmalıyım. Ondan sonra bence devam etmeliyim bu büyü çıkarma işine. Ee, şu kısmı abi bayağı bir düzledim ama yani hala eksikleri var yani. Hala düzlenecek çok yer var. Çok işim var benim burada. Acaba şey mi yapsak ya? T N T diyeceğim de T N T için barut lazım. Barutu bulamayız, boş ver. Bu ş- e, Creeper sürekli öldüremeyiz abi. E, ben biraz abi A F K bekleyeceğim. E, en azından bir golem daha spawn olması lazım. Şöyle abi silinmesin diye kırılmazlık. Biraz A F K durup geleyim ben. Evet arkadaşlar, şöyle bir iki dakika falan A F K bekledim. İlla ki golem spawn oldu diye düşünüyorum. Aynen, bir tane olmuş. dört tane demir. beş tane demirim olmuş abi. beş demir. Zaten üç demire mi ne bir zümrüt veriyor bu bana. Tamamdır. Kırılmazlığı da aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Bir yemek ya abi. Burada köylü de büyümüş bu arada. Ee, şimdi şöyle yapıyoruz. Şuna bir de kırılmazlık bastık mı? Mis gibi abi. Ama önce bu e, şey küreği benim tamir etmem lazım. Öyle bir sıkıntımız var. Ee, arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım ben şimdi. Şu toprağı ver abi. A F K bekleyeceğim. Şu demir farmında artık yani güzel bir sayıda demir birikmesi lazım. Bir zümrüt kasmam lazım. Böyle olmayacak yani. Büyüyü çıkartıyorum. iki saat zümrütü kas toplamakla uğraşıyorum yani. Ee, şöyle otuz iki blok mu? altmış dört çıkalım gene yukarıya ya. Şuradaki okçu köylüsüne de ne olduysa gelmiyor da mesleğine. O köylü ölmüş olabilir bu arada. İnşallah ölmemiştir diyeceğim de pek de umurumda değil ya. Ölmüşse de çok sorun değil. Yani çok kullanacağım bir köylü değil yani. Şöyle bir etrafımı kapatayım ben abi.
Şurayı da kapa. Burayı da kapa. Ee, arkadaşlar ben şöyle birazcık A F K bekleyeyim o zaman. Şuraya da bir ışık aydınlattım abicim. Biraz A F K bekleyeyim ben. Evet arkadaşlar, şöyle bir bayağı bir A F K bekledim. Yarım saat falan olmuştur diye tahmin ediyorum. Yani ne kadar olduğunu pek saymadım. Ee, kürekle kırmak istemiyorum abi toprakların. Çünkü küreğim kırıldı kırılacak. Yani kırılmasını istemiyorum. O yüzden ben böyle yavaş yavaş aşağıya ineyim bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle aşağıya doğru indim. Şu toprakları toplayayım ben abi. Ee, bakalım ne kadar demirimiz var. Güzel. Neredeyse ikisi tek demir çıkmış abi. Şunu öldürsek mi ya? Kaçtı. Ee, şöyle bir takas yapalım bakalım abi. Çok iyi. Mükemmel. yirmi dört tane zümrütümüz oldu abi. Bir tane verimlilik iki elmas kürek alsam. Şu kürekle birleştirsem. Bunun canı da dolmuş olur hem. Öyle bir şey yapabiliriz abi. Ee, X P'm de var on yedi. Level'ım var on yedi tane. Böyle on dört diyor. Böyle böyle on level istiyor. Tamam. Güzel abi. Küreğimizi tamir ettik. Ben şu kısmı o zaman birazcık daha alabilirim abi. Ben biraz daha şuraya alıp geleyim. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi buradaki tepeyi komple aldım. Bayağı bakır, taş, maş bir şeyler çıktı abi. Ee, burayı güzel bir düzlük yaptım abi. Buraya güzel bir köylülerimiz için alan bir şey yapmaya çalışacağım abi. Şu envanteri bir boşaltayım ben. Ee, gereksizleri at abi şu sandığa. Şu patatesleri de, patatesleri aslında şunu atabiliriz ya. Şunları atalım. Çiftleşirler falan belki. Şunu kır abi. Ee, tamamdır. Şu üzerimdeki demirleri de şuna satabilirim. Şunları da satalım abi. yirmi üç tane zümrütümüz oldu. Güzel. Arkadaşlar ben bölümü burada bitiriyorum. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Hoş, sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.